Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Horror Squad oynuyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın, sevinirim. Hadi başlayalım. Yanımda da Sercan'la Apo var. Hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba, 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 merhaba.
Merhaba mı?
Merhaba, merhaba.
Tamam.
Beni takip edin. Kızı takip et. Kızı takip et. Onun top var Apo. Apo senin burada ne işin var?
Heh, geldim.
Abi gözleri parlıyor uzaktan.
Hangi tuşla açıyorduk? F ile. Wow, topa bak.
<laughs> Bak bak
Aynı sen.
Oynuyorum.
bak. Merdivenden geçerken önden geçin lan. Eteğinden aşağı bakacaksınız değil mi?
Bir dakika. Oğlum geçmiyor ha.
Merdivenden geçerken.
Ne oldu?
Önden gidin. Merdivenden bakacaksınız değil mi ben geçerken?
Yağmur yağıyor.
Altıma bakacaksınız.
Neye bakacağız? Altına mı? Ya siktir git ya.
Apo bakıyor.
<laughs>
Bakıyorum.
Aha bu karı ne? Bu ne oğlum?
Tabii bakayım mı?
Karı mı?
Güzelmiş bu arada.
Bu ne lan? Merhaba. Aa, burada mermi buldum.
<laughs> Lan ne oluyor?
Ah! Ne oluyor?
Aa, fakir
Lan.
<laughs>
geldi.
Aa, silah buldum lan.
Aa, bıçaklandı biri.
Bir ben bıçakladım. Ne oldu lan?
Oğlum ne oluyor?
Silah buldum.
Koş koş. Silah mı buldun?
Kaçıyorum. Kaç.
He.
Silah mı varmış lan oyunda?
He. Ama burada bandaj var.
Mermi.
Bandaj var beyler. Beyler bandaj var.
Bandaj mı var?
Canı az olan varsa gelsin kullansın.
Apo'nun canı az galiba. Sen önden git bizi koru lan.
Gel lan buraya.
Benim fare var.
Oğlum yanıma gelsenize. Gelin bandajı kullanın.
Buraya gidelim. Burada. Ha, bandaj kullan, doğru söylüyor.
Silah versene mermi.
Canınız az mı?
50.
Tamam gel, burada bandaj var. Bak burada. Bak şuraya dön.
Lan bu ne, beni götürüyor mu?
Oğlum çocuk bir şey yapmıyor mu?
Geziyor. <laughs> Biri gülüyor bu arada.
Nereye gidiyor?
Aa, bu ufak bebek hiçbir şey yapmıyor.
Beni de götür.
Dur lan gel şunu takip edelim. Gelin gelin. Bir arkasına bindim, arkasına bindim. Götürüyor beni.
Bin bin bin. Aa burada şimdi kapı var.
Aa, burada not var.
Açılmıyor. Not mu?
Bir dakika.
Ne yazıyor?
Bu şey diyor.
Recep seni götürüyor.
Bu aptal bir susun da okuyayım ama.
<laughs>
Bu lan. Nerede o? Git lan.
<laughs> Oğlum mermi boş harcama.
Oha.
Belki lazım olur.
Mermi vereyim mi? Verebiliyor muyum mermi?
Şey diyor.
Oğlum
Sezen ya bir sus, okumuyorum amına koyayım.
şuna bak.
Wow.
Oğlum kafası dönüyor.
Bakayım.
Lan silahımı attım. O az kalmış çalıyordu silahımı.
Oo.
Oo Michael Jackson. <laughs>
<laughs> Abla şimdi mermileri al, mermileri al.
Aa, mermi var, mermi var. Yerdeki mermi kutularını alın siz de.
Aa, burada da bir yer var.
Bu nasıl bir tip oğlum? Merhaba.
Aa anahtar buldum. Kırmızı anahtarı buldum.
Apo ne buldun?
Ah yandı.
Kırmızı anahtar buldum.
Kırmızı anahtar mı?
Abla bir yer mermi var burada.
Ha, ne oluyor? Yukarıdan bir şey düştü.
Kapandınız mı buraya? Aa burada biri var. Ne yapıyorlar?
Bunlar muhabbet ediyor herhalde.
Apo o notu okusana, bir şey yazıyor mu? Okutmadınız, okumadım ben de.
Bu aptal yerde deli... <laughs> Altıma sıçtım ya.
<laughs> Oğlum okutturmuyorlar, okutturmuyorlar.
Bu aptal yerde delirmek üzereyim. Sanırım bu fareler ona güç veriyor. Acaba bu gerizekalı mesele kim başlattı?
Aa burada.
Umarım birisi bunu okur. Okumanız için görünürde bırakacağım. Bu notu yazmak için kırmızı bir dolaba saklandım. Aksi takdirde beni rahatsız ediyor. Yapabilirsem daha fazla not yazacağım diyor.
He, Apo bak burada bandaj var, onu da kullan.
Aldım.
Kırmızı bir dolap herhalde Apo.
Aa ne oluyor?
Ananı avradını.
Kadın.
Oğlum siz neredesiniz?
Abi yanınızdaydı.
Apo burada bandaj var. Bandaj var Apo, canım full değilse.
Bandaj Apo'ya lazım. Apo niye öyle bakıyorsun Apo?
Apo.
Vursana.
<laughs>
<laughs> Bak can lazım mı sana?
Kork.
Canın kaç lan?
Yo yo 50 şu an.
Bende
Ne?
50 50.
F baklası var.
50 mi?
<laughs>
Gel o zaman can bas oğlum. Bak burada bandaj var. Bizim canımız full olduğu için alamıyoruz.
Aa,
Senin alman lazım.
saldırıyor sana. Saldırıyor.
Nerede?
Oğlum arkadan bıçakladı.
Arkada kapının orada, kapının orada.
Nerede oğlum? Bak orada bandaj var, onu kullan. Aa, sen mi kullandın?
Kullandım, benim canım azdı.
Kullansın kullansın sorun değil.
Aa, burada da not var.
Koku abi.
Ne notu var? Nerede?
Burada burada.
Mum bulmak gerçekten çok kolay. Sonsuz lanetli bir şekilde yanıyor ama kitaba hiç ulaşamadık. Kitaba erişebilirsek her şey farklı olacak. İki arkadaşımı kaybettim ve onlardan haber alamıyorum. Şifreyi bulmalı ve o kapıyı açmalısın diyor. Oğlum.
<laughs> Bu ne abi?
Maymun oğlum maymun.
Abi bu ne yapıyor burada?
Bu ne lan?
Ne?
Aa, şuna bak.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Ya gülüşe bak hele. <laughs> Bir
Aa
Abi bak sağda şey.
çocuk.
geliyor bir şey geliyor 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 geliyor.
Vurdum.
Oh yeah. Hadi eyvallah.
Oh yeah. Yat aşağıya.
Otur kalk otur kalk otur kalk yap otur kalk yap.
Otur otur kalk.
<laughs> Hadi gidelim.
Aa burada bir şey. Gelin lan. Aa burada da bir not var.
Ama ana ofiste bir onarım diski vardı. Ama kimse gitmeye kabul etmiyor. Burada sıkışıp kaldık. Abi ana ofise gideceğiz.
Şimdi kırmızı anahtarlı bir yer mi bulacağız? Ne? Kırmızı anahtar bulduk, bir şey yaraması lazım anahtarın.
Ana ofis bir de ritüelin yapıldığı odayı bulun diyor. Ritüel şey demek değil mi?
Yok, ters yön, ters yön, bu taraf.
Büyü. Sen
Anam.
Lan.
ananı ne oldu lan?
Aa burada biri var lan. Ne lan burası? Sınıf. Sınıf mı bura? Aynen lan sınıf bura. Gelin ders. Ne oluyor oğlum, kim gülüyor?
Ders
Gel gel Apo gel bize gel gel.
arkandayım bak.
Başlangıca gel.
Oha Sercan burada bir tane şey var lan. Lan.
Oğlum sen zaten buradaymışsın ya. O ne lan?
Ananı.
Oha bu ne? Bu ne lan böyle? Ne yapıyor?
Ha, mermi buldum. Bir dakika şu mermiyi alayım.
Üstüne
Oğlum biri alıyor. Aa, adam geldi adam geldi. Arkamda bıçakladı beni.
Nerede?
Abla arkanda burada gidiyor.
Vurdu kaçıyor.
Lan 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 lan.
Oğlum.
O ne lan? Merhaba abi, iyi misin?
Aklım gitti ya.
<laughs>
Burada mı yaşıyorsun kardeşim? <laughs> Aa mavi anahtar var burada.
Ha mermi var.
Geliyorum.
Oğlum o çocuk ne öyle?
Mavi.
Oğlum bebek niye öyle baktı lan?
Tamam kanka sakin ol. Bir şey yapmıyoruz. Aa burada anahtar var. Şey, sarı anahtar lazım.
Sarı ama bu ya. Sarı yok, şey var bizde.
Aa burası açıldı, gelsenize.
Oğlum.
Burası açıldı abi.
Aa yukarıda bir yer daha var.
Ne bura?
Aa yukarıda balta var.
Kırmızı, aa kırmızı kapı.
Gelin gelin gelin. Balta var burada.
Burada da var, burada da var.
Abla abi geleceğimize burası. Ritüel yeri burası.
Tamam tamam Apo sen şey al, yukarıdaki baltayı al.
Gel bu baltayı al Apo. Bu ne lan?
Aa burada şifre yazıyor. Şifre yazacağım. Şifre yazıyor.
Ne şifresi?
Bak 14 18.
14 18. Aşağının şifresi mi acaba? Aa ne diyor? Kötü zayıflatmak için ritüeli gerçekleştirin diyor. Ne diyor?
Nasıl yapacağız? Bir tane kitap.
Bir bıçak lazımmış.
Tamam bıçak var burada.
4 tane mum.
Bıçağı koydum.
Mum getiriyorum ben de. Mum da bulayım. Aa burada mum var.
Mum lazım.
Mum.
Kitap lazım.
Bandajmış lan.
Bir de bebek maskesi mi ne öyle bir şey lazım. Apo baltayla al, kafasını yar onun ha. Sen baltayı aldın mı? Balta nerede? Balta nerede?
Yukarıda balta yukarıda. Gelin gidelim.
Apo yukarıdan baltayı al.
Tamam
O
Bak buradan bir aşağı.
geliyorum.
kapıyı bir açıyor lan.
Ananı! Ya artık yeter!
Aa geri geldi. Oha ne oldu? Bebek oldu abla abi.
Aa o ne lan?
Hiçbir şey yapamıyorum.
Bebek oldun lan.
Silahını alamıyoruz.
Olduğum yerde duruyorum.
Aa Apo sen buradasın lan. Kendi ölünün altına kaldın, ona kalkamıyorsun.
Nasıl yani?
Aa kalkacağım, kalktı geri bu.
Aa!
Secem sana vuruyor.
Düştüm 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 düştüm.
Kaldırıyorum.
Apo sen hiçbir şey yapamıyor musun şimdi?
Yo hiçbir şey yapamıyorum.
Aa ben de bayılttı abi.
Aa bayıldık tamam ya, öldük hepimiz. Öbür tarafta mıyız acaba?
Aa sarı anahtar buldum.
Tamam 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 koş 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 koş. Öbür tarafa koşacağız. Aa, ne oluyor? Gerizekalı karı.
Aa burada şey var, canavar abla bir gelsene.
Kaldır, vurdum vurdum.
Sarı yeri açtım, sarı yeri açtım.
Ha, öldürdün mü? Abi her tarafı arayayım da belki.
Aa bebek maskesi buldum.
Tamam şey falan da çıkabilir belki, kitap mı?
Şimdi kapatıyorum.
Aa mum buldum, mum buldum. Bir tane eksik mum sadece.
Güzel güzel güzel. Bir tane mum eksik.
Kitaplığa
4 tane mi mum
Kitap eksik.
bakıyorum.
lazım?
Aynen bir tane eksik.
Aa bandaj buldum, güzel bastım.
Bir dakika. Aa bu kasanın şifresi 14 12 olabilir mi? 14 12 değil herhalde ya.
Bak.
Bakayım.
Kitaplığa bakıyorum kitap var mı diye.
14 12.
Bu ne oğlum?
Yok değil. 14-12 değil burası şifresi.
Çatıda bir şey var mıydı lan ya bu şey terasta?
Bebeğin yanında bir şey yoktu değil mi?
Yok. Mermi var sadece. Yok yok. Anahtar vardı, ben aldım onu. Bir şey koşuyor.
Bir şey geliyor. Ha, geliyor geliyor geliyor.
Tamam.
Üst kata bakıyorum. Kırmızı anahtar burada. Açtım orayı.
Tamam.
Ritüel odası. Tamam. Ritüel burasıydı. Son ne kaldı? Bir mum kaldı. Bir kitap kaldı.
Aa Secam şifre değişmiş baksana.
Ne bu? Bu ne oğlum?
77 o.
28 mi?
28 mi acaba? Olabilir.
77 28. Gelin bir girelim. Aa! Apo karşıdan geliyor. Karşıdan geliyor. Karıyı vurma. Karıyı vurma. Öbürünü vur. Lan beni götürüyor.
Lan.
Beni götürüyor.
Oha seni götürüyor.
Oy, son saniye vurdum. Tam götürüyordu göt.
77 28.
28.
Yok ya bu değil.
Bence.
Aşağıdakinin şifresi olabilir mi?
O da çok kısa. 6 haneli olması lazım altı aşağıdaki şifresi.
Nasıl? Artık burada duramıyorum. Bir çıkış yolu bulamadım. Yalnızlığa dayanamıyorum. Üzgünüm ama en azından denedim diyor. Ölmüş herhalde lan bunu yazan.
İntihar mı etmiş acaba?
Bilmiyorum, o da olabilir. Bakın aşağı.
Çatıda bir şey yok gibi ya Apo. Aa, mavi kapı burada. Açıyorum bunu. Açtım. Mavide ne var? Burada bandaj var. Cenaze olan var mı?
Aa, silah var lan. Silah var, onu alın.
Aldım. Aldım aldım aldım.
Al Secam silahı.
Aa, CD var.
Format CD'si.
CD koyuyorum. CD koydum.
Ben de bilgisayara koydum şu an.
Formatla bilgisayarı.
Ha, çıktım bilgisayardan.
Koy, ben sizi koruyorum.
Tamam, bilgisayar formatlanıyor.
Aa, seri kodu girin diyor.
Ne diyor?
Seri kodu girin.
Aa, şey olmasın.
Seri kod mu?
O
Ya, şifre olmasın. 77
yukarıda bulduğumuz vardı ya.
bir dakika 77 28. Olmadı.
77 58 de ne?
77 58. Yok olmadı.
Seri kod nerede oğlum?
Onu doğru hatırladığınıza emin misiniz? Siz bekleyin burada. Ben gideyim bakayım geleyim.
Tamam ben de geleyim senden oğlum. Ya da gel hep beraber gidelim ya.
Yo yo, kalın lan siz. Sen Apo'yu koru, benim silahım var dedin.
Tamam.
Sen Apo'yu koru, ben geliyorum. Bak çocuk. Amına kodumun. Defol.
<laughs>
<laughs>
Yere uzanmış koşuyor ya. 77 28. Bu 5 olabilir mi bu arada? 50 58.
5 yaptık.
Denedik denedik olmadı.
Onu da yedik olmuyor.
Ananı avradını. Şöyle bir güzel. Ananı sikeyim, ben öldüm.
Değil misin?
Öleceğim. Peşimden geliyor ve mermim yok.
Neredesin? Neredesin?
Tam vurdu bana, kaçıyor. Ben de kaçıyorum. Size doğru geliyorum. 77 28 58 dene.
77. Aa oldu.
Oldu.
Aa oğlum demin olmadı.
77 58 yapmadık.
Aa şey var. Aldım mı silah?
A 919 A. Lan bu ne ses aldım abi, bu ne amına?
Dur ben Discord'da yazayım bunu.
919
Merhaba, merhaba güzellik.
919
A, AV 7 ZF.
7 ZF.
Aynen. Oldu mu?
Olmadı desem.
Valla.
Ha.
Oldu mu?
O noktayı nasıl koyacağız?
Boşluk koymak gerekiyor herhalde.
Boşluk koydum olmadı. Tire koydum. Tire oldu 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 oldu. Onarılıyor.
Oldu mu? Tamam.
Oldu mu? Güzel.
Tamam. Bilgisayardan başarı tamamlandı. Yeniden başlatılıyor. Yapa gel sen bak istiyorsan.
X anın,
Ne yapıyor?
O ne lan?
senin ananı sikeyim ya. <laughs>
<laughs> Kapıya bakıyor da.
He he.
Jump scare eklemişler amına koyayım.
<laughs>
Aha şaka mı?
Oha. <laughs> Al bilgisayarı. Ay kapandı.
Kapatamıyorum bir de. Ha evet var, tamam, evetin üstüne geliyorum, hayır oluyor.
<laughs>
<laughs> Posta var. <laughs>
Ne diyor postada, bir şey yazıyor mu?
Yo hiçbir şey yok ki. Aa buldum buldum.
Ne yazıyor?
78 23 56.
Gel gidelim şu kapıyı açalım. 78, 23, 56.
23.56.
Açıldı burada.
Abi çok korkunç. Dümdüz gidiyor bura.
Bu ne oğlum?
Arkaya da bakın da.
Bakamam.
Yaratık maratık gelmesin.
Korkuyorum.
<clears throat>
Oha ne yapmışlar lan adam?
Aa açılıyor lan kapı. <laughs> Kırmızı yazıyor, açılmıyor sandım.
Oğlum bu ne?
Ne oldu lan?
Bir şey ötüyor. Bunu durdurmamız mı lazım acaba?
Aa Secan gel buraya yatırayım senin ellerini ayaklarını burada kelepçeleyeyim. <laughs> Solda oda var, oraya gidelim istiyorsan.
Burada hiçbir şey yok mu?
Şuradaki odaya gidelim bak.
Nerede gidelim?
Şu sola bakalım önce. Asansör var lan. Ananı.
Uzak dur diyor.
Dalga mı geçiyor? Burada da bir yer var. Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor? Kapı kırmızı oluyor.
Ne oluyor oğlum?
Kapı açıldı. Bence gitmeyelim abi. <laughs> Gidelim mi? <laughs> Uyardı bizi. Aa.
Apa gel, apa gel.
Abla bir gel, abla bir gel. Canavar gelecek sana. Düğme falan mı var acaba? Çıkalım mı?
Ananı avradını çıkar çıkar.
Vurdum vurdum vurdum. Kaç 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 kaç. Bu tarafa kaç.
Vuruluyor mu?
Vurdum vurdum kaç.
Açıyoruz.
Solda da oda var.
Yukarı mı çıkılıyor? Yukarı çıkılıyor. Üst kat var. Onun.
Lan!
Oha.
Ne oldu?
Burada bir şey var.
Gel bak ne oldu.
Bana Aa, geliyor geliyor geliyor.
Oğlum geliyor mu?
Kaç kaç kaç. Geliyor geliyor.
Lan lan lan
Kaç abla kaç.
Lan vurulmuyor.
lan! <laughs>
Kaç.
Yo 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 istemiyor.
Kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Sıkma boşa mermi harcama.
Nereye gidelim?
Buraya gidelim.
Bura ne?
Bilmiyorum. İşte merdivenden çıkıp kaçalım.
Bilmiyorum ki ne bu?
Gelin abi.
Yok.
Gidelim mi?
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Çıktı mı ki oradan acaba?
O vurduğun adama doğru gidiyor.
Bir yesin rahatlayak ya. Bu ne? Alamıyor mu? Yok alamıyor.
Yok.
Aa.
Aa kitap burada. Secan abi kitap var.
Aa.
Aha kitap kitap kitap.
Güzel güzel.
Tamam kitabı bulduk. Şimdi bir tane mum lazım bize.
Hadi gidelim.
Son bir mum kaldı arkadaşlar.
Bu nasıl bir şey oğlum ya? Yaşlı teyzeler gibi yürüyor.
Gel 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 gel.
Aa, sağda mı?
Koş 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 koş.
Koştu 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 abi. Koş abla koş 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 koş.
Lan lan lan.
Aa canavar geldi. Ha, tamam vurduk. Buraya bakmıştık bu arada. Buradan çıkalım bence.
Burada buldunuz mu mumu?
Aa buldum buldum buldum. Gelin.
Buldun mu?
Tamam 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 koş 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 koş.
Tamam.
Yukarı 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 yukarı.
Koş koş koş.
Aa önümüzde.
Aa canavar geliyor. Vurdum.
Tamam güzel. Koş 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 koş.
Ben de vurdum burada birini. Aa bir şey söyleyeceğim.
Yukarı.
Mermim bitti.
Benim son bir mermim var.
Benim var benim var. Benim 3 tane var.
Koyuyorum. Koydum koydum koydum.
Aha.
Ne oldu?
Aa ne oluyor ne oluyor?
Lan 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 lan.
Beni götürüyor. Beni götürüyor.
Nerede nerede nerede?
Sezen bu da geliyor, bu da geliyor, bu da
Aşağıda mı?
Bilmiyorum.
geliyor.
Beni götürüyor şu an. Mavili bayrak falan var burada. Aradan geçirdi.
Koşuyorum koşuyorum.
Aa bıraktı beni.
Vurdum onu.
Basketbol sahasının oradayım.
Vurdum vurdum.
Tamam abi geliyorum.
Mermim bitti ama ya Apo.
Abi fare öldüreceğiz herhalde. Fare öldüreceğiz.
Aynen. Fare öldüreceğiz.
Fare öldüreceğiz.
E nasıl öldüreceğiz oğlum, mermimiz yok.
Balta bulacağız balta.
Balta.
Abi bence silahları bir yere bırakalım. Basketbol sahasına bırakalım silahları.
Aa ben mermi buldum. Bir tane daha buldum.
Tamam fare vur fare vur.
Fare var yanında.
Gördüğün fareleri öldür.
Vurayım mı?
Ben fare arıyorum. Aa fare. Vurdum valla.
Güzel 4 tane fare kaldı.
Vurdum bir tane daha.
Balta var ya balta. Baltayı ben kütüphane bırakmışım.
Bir tane daha vurdum. Burada fare var. Burada fare var. Sadece fare. Sadece.
Nerede nerede?
Baba bu merdivende.
Gördüm.
Mermi lazım ya.
Ölmüyor.
Mermi lazım, mermi.
Ölmüyor mu? Aa mermiyle vuracağız. Aşağı inelim ya.
Adam geliyor.
Adam geliyor. Abla bir gelsene. Heh.
Vurdum da ölmüyor. Orospunun oğlu.
<laughs>
<laughs>
77 aldı canı.
Aa 77 kaldı. Bunun mu acaba canı lan o?
Aa 65 aldı.
Aynen lan.
65, 54.
54.
Ananı
Vurun
Beni bayılttı
avradım.
abi.
bayılttı vurun.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Kaldırın beni.
Aa
Ben bir kere bayıldım. Aa, Apo da bayıldı ya.
beni de bayıldı. Sana gelirken bayıldı. Ben şu an çok değişik şekilde bayıldım.
İnşallah beni bayıltmaz.
Bayıldım ya.
Aa sen öldün direkt, bayılmadın.
İkinci kere bayıldığında oluyorsun herhalde.
Apo yine geliyor sanki.
Adam geliyor, adam geliyor.
Beni kaldırıyor şu an biri mi öyle? Tamam
Oh.
Kaçın kaçın.
kalktım ben. Kalktım ben. Abi aşağı gideyim mermi bulalım ya bence. Hemen bitirelim şu şeyi de.
Arkanıza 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 kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Kaçıyorum abi. Kaçıyorum abi geliyorum.
Kapıyı kapat kaç kaç kapat. Kapat. Kapıyı kapat.
Kapattım abi kapattım abi.
Yine giriyor ki.
Açacak ya.
Aa ben kaçıyorum. Selam gel aşağı kaçıyorum. Gel gel gel.
Benlik sıkıntı yok, beni öldüremiyor herhalde.
Kaçabiliyorsun bu arada ya çok şey yapmıyor.
Kaç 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 kaç.
Ha Secan bayılmış.
Ben öldüm.
Abla mermi bulmaya çalışalım. Abla bir düşürür seni ben kaçıyorum.
Lan oğlum buglandım ben. Buglandım ben.
Bak ya bende de öyle oldu az önce. Kaçıyorum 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 kaçıyorum.
Bayıldım mı acaba?
Kaldırsam gelip vururum acaba?
Sen bayıldın Apo, bayıldın.
He.
Dur dur abla dur seni kaldırıyorum şu an inşallah gelip vurmaz bana.
Şu an kimse yok Apo, kaldır. Yukarıdaydı en son.
Aşağıda da abi en son.
Sola kaçtı, sola sola.
Yukarı kaçtı en son.
Sınıfa girdi. Ha, abla bir gel bakmaya devam edelim belki bir.
Gel şu odaya gidelim, gel gel. Yo bana doğru gel. Bu odalara bak ben.
Aa geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Öldürdü beni. Aa bebek oldum.
Aa bitti ki. Aa geliyor, ananı avradın, öldüm.
Burada burada burada.
Yo yo öldüm. Yetişir bana.
Yo durdu durdu durdu.
Durdu durdu abi bak seni. Şu an durdu AFK bekliyor.
Geliyor oğlum, öldürdü. Aa canım full lan benim.
Ha.
Ölmedim.
Aa mermi var burada.
Yine geldi, yine geldi, yine geldi.
Tuvalet'in içinde mermi var. Tuvalet'in içinde mermi var. Oğlum ucuza geldik ya. Mermi harcamayacağız mı arkadaşlar?
Aynen. Başlat direkt ya, hızlı bir şekilde bitirelim.
Bu hayvan gibi fare sesi geliyor. Heh.
Allah fare buldum.
Aa burada. Öldü.
Yavaş sık ki ıskalamasın.
Tamam. Şuradaki mermiyi de alıyorum. Burada. Köpeği vurdum. Ay ne oldu?
Lan!
Ölmüyor. 10 tane vurdum ölsene.
Bayılttı köpek. Lan çekil oradan.
Ben de bayılttı. Ne oluyor lan?
Mermim bitti.
Mermi var bu arada benim 6 tane.
Sezen birimizi kaldırman lazım direkt.
Mermim yok oğlum. Adam dibinizde.
Abi seni kovalıyor.
Geçiyor. La keşke sıkmasaydı, adam gelmiyordu. Ah helal lan.
Öldü. Öldü. Lanet kırıldı yazıyor.
Bir söyleyeyim mi? Mermim bitti.
Arabaya geri Abi arabaya gitsene Secen abi arabaya.
Var bende. Dur, dur seni kaldırak oğlum, dur.
Gidiyorum gidiyorum Apo'yu kaldırayım.
Ben kalkamıyorum ki.
Kaldıramayız Apo'yu.
Ben baka girdim.
Aa.
Ne?
Gel Apo gel buradan gideceğiz.
Oh be.
Bitti mi?
Bitti.
Başka bölüm var mı acaba?
Var var.
Kaç tane bölüm var?
<laughs> O yazmıyor. Soru işareti var. Okulu bitirdik daha yazmıyor.
Nasıl?
Yazmıyor bak, soru işareti var. Okulu bitirdik ama ya bitti okul.
Acaba yeni bölümler falan gelecek. Onu mu söylüyor?
Gelirse oynarız abi. Sıkıntı yok. <laughs>
Ama dur yapma, ses geliyor. <laughs> Yapma yapma. Bir de makro atlamış adam ya. La dur, videoyu bitireceğim.
Makro yapıyor bir de.
Allah Allah. Duracak mısınız? Kime belanı? <laughs> Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelelim.
<laughs> Oğlum neyse.
Video... La bir sus lan. Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın, sevinirim. Bu arada bunun muhtemelen başka bölümleri de gelecek. Şu an soru işareti var ama gelirse videosunu çekeriz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın, sevinirim. Sercan'la Abdullah'a da teşekkür ederim geldikleri için. Rica ederiz deseniz lan.
Paramı ver. Paramı ver. Paramı ver.
Hemen gönderiyorum İbanat. Hadi bye bye.
Bırakın beni ne olur.